Hi guys, ne haber?
Top musun lan? Evet, top musun, oğlancı mısın? Kemal'im, rahmetli dedemin sevdiğim bir sözü vardı. Eşeğin yorgunluğu dam, adamın yorgunluğunu am alır. Doğru oldu. Niye öyle şey oldu ya? Yanlış mı? Çamı sulamadan ama dayı alamadan. Allah rahmet eylesin.
Bir de şey vardır, erkek adam erkek götü siker.
Elanur nasıl yazdın şarkıyı? Bir anlık gelen bir şeyle değil miydi?
Gelen,
Oturup üstüne çok düşünmüş olamazsın çünkü. <laughs> Ben de onu diyorum işte.
2 saatte yazıldı o
İşte tamam, Kemal de öyle bir şey yazabilir.
Hapsi koydum tavaya da başladı oynama.
Aa, sen Bilal Hancı'yla. Sen Bilal Hancı'yla bak mı geçtin?
Rammus'u tanıyor musun peki?
Ne oldu?
Bilal Hancı'nın o da gamer'ı. Ya sıçarım ya amına koydum ya.
Ben ha.
Oyun oynamayı sen.
Sikeyim böyle işi ya.
Bu arada arkadaşlar ilk videoda belirttiğimiz gibi şu an tekrar yineliyorum. Buradaki meyve ve sebzelerin hiçbirisi ziyan olmayacak. Bir kısmını şu an rakun ne yer diye Safari'den aratıyor arkadaşlarımız. Yiyebildiklerini Kemal'e vereceğiz. Diğerlerini de komşumuzun tavukçuğuna vereceğiz.
Bu linç istiyor. Bu daha yemedi değil mi? Sosyal medya linçi yemedi.
Yemedi.
Ne oluyor?
Geliyor mu DM'ler?
Hayır, şu an chat'in anası.
Nükleer başlıklı kız Prime ile müzisyenlermiş. Oğlum vallahi ağzımdan
Bir şey diyeceğim.
3 TL Kemal, seni çok seviyorum. Sana çok özeniyorum. Eyvallah canımsın. Umarım ileride senin gibi orospu olur. Baba Allah aşkına bak. Hadi şansına. 50 euro borçlandım bize.
Kemal kanka artık senin şeyin bu.
Harbi mi diyorsun?
Bence bu 50 euro borcu Efe yayınına Çabi'yi çağırarak halledebilir.
Ya hadi uza ya, boş yapma.
<laughs> Nedir, ben hiçbir şey
Ne bileyim, sarhoş amına koyayım.
İçeri giremiyorum.
Onu şey yaparız, 2 dakika bize müsaade et. Bir bize müsaade et.
Çabuk abi dedi oğlum.
Girme girme.
Fenalık ha, bunun ışığı nereden açılıyor?
Soldan. Evet abi.
Emergency bastım. Emergency bastım. Bu ne lan?
Ne?
Bu ne?
Ne o?
Abi ben yanlışlıkla şey yaptım.
Ne yaptın salak ya?
Orada acil yardım şeyi varmış.
Alo.
Evet, salak arkadaşım yanlışlıkla bastı da kusura bakmayın.
Işık sandı de. Salak deme işte, ışık sandı de.
Tamam.
İngilizcesi yok de. Niye salak dedin ki?
Siktir git. Ona koyduğum ya.
Işık sandı de, İngilizcesi yok de.
<laughs> Ne ışık sandın oğlum?
Lan ışık gelsene, ışık gibi koymuşlar şuraya ya.
Işık orada olabilir mi sence ya? Ya ışık orada olabilir mi? İleride olabilir mi?
Lan niye ışık olmasın burada içeride ya? Duşun.
Oğlum bak, odalara girince direkt yanlarda olur. Bak odaya girdin ya çünkü hemen açasın diye. Sen odaya giriyorsun, ilerliyorsun.
Olmasınlar istiyorum. Bu hayatta önemli olan çok arkadaşınız olması değil arkadaşlar. Az ve öz arkadaşınız olması.
Aga be.
Ama işte onlar da Kemal gibi.
Beklemiyordum. Lan az bir şey şurada yüreğim burkuldu. Vallahi çıkacaktım eve. Vallahi çıkıyordum eve, az bir şey yüreğim burkuldu. Bugün 75 göndermiş. Bu mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. Ne okudum az önce? Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı. Hayır, zekilerde... Hayır. Tamam, biraz da ibneyim. Nerede diye soranlar var.
Al işte yani.
Tamam.
Nerede?
Şu haber, biz o işi hallettik abi. Hallettik. Bu neymiş? Birinizden pıt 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 diye.
Evet, ben de duyuyorum.
Eray sana diyor.
Mikrofonum kapalı salak.
Ne yapıyorsun kardeş? Al ya. Bir heyecan bak, heyecan yapma oğlum, heyecana gerek yok. Havlayan köpek ıstırmaz oğlum. Hadi bakayım ta. Gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan. O, ne yaptın oğlum lan? Ya silahtan korksak trene binerdik. Bunlar tak öbürü de öldü. Gevşek.
Mikrofonu kapatıp baştan izleyeceğim. Heyecan yapma oğlum.
Oğlum çok iyi.
Bu inanılmaz.
Bir dakika bir dakika, mikrofonu kapatıp baştan.
Oğlum bir şey diyeceğim. Tam Kemal'in bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim izlemeden önce. Tam Kemal'in kafasında değil mi ya?
Tam Kemal ya.
Oğlum bu harbiden ben lan bu arada.
Tam Kemal'in bak ilk önce kaçtığını düşünüyorsun. İlk önce kaçtığını düşünüyorsun. Bir anda gelip ağzına sıçıyor ya bir de.
<laughs> Bu harbiden ben bu arada. Baştan izleyelim mikrofonları.
Oğlum çok güzel abi. Bunu kim yapmış?
Mikrofonları kapatın abi bakayım. Çorbacı bir.
Çok iyi abi.
Açtım. Ne yapıyorsun kardeş? Bir heyecan bak, heyecan yapma oğlum, heyecana gerek yok. Havlayan köpek ıstırmaz oğlum. Hadi bakayım ta. Gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan. Oy, ne yaptın oğlum lan? Ya silahtan korksak trene binmezdik anladın mı? Tak öbürü de öldü. Gevşek. Ha siktir ya. Bu bayağı iyiymiş oğlum. Bu bayağı iyiymiş.
<laughs> Şey yapıyor tak öbürü de öldü.
Gevşek.
Gevşek.
Silahtan korksak.
Onu sikeyim.
Senin bence artık bağış ya da donate sesinden biri de bu yapma vaktimiz geliyor Kemal.
Değil mi?
En alttan üçüncü ne lan?
Tak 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 o da öldü.
Buyurun abi, paylaştım.
Eray.
He kardeş. Oğlum çok
En alttan üçüncü.
Boşuna Eray'ı gömdük. Sorry kral.
I'm a big kid now. I'm a big kid now.
Yani şurada hoş hoş bir video izliyoruz. Güldük, eğlendik.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Yani bu kadar IQ düşüklüğüyle birlikte. E tamam da bir durun, bir konuşalım şurada. Niye amacınız derdini? Anana avradını sikeyim ya.
Ananı sikeyim. <laughs>
Al sen insan değil, insan değil, insan.
Vallahi yaptığın hareketin amına koyayım yaptığın hareketin. Gerçekten durdum durdum durdum, siktin attın beni be. Şurada sigara içmiyoruz diyoruz. Stressiz diyoruz, amına koyayım be. Bir düzgün insanlar gelsin, kız kıza geldiğinizde hay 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 hay. Bir rahat durun, sohbet edin amına koyduğumun yerinde ya. Sesim bir gevşek bir insanı andırdı.
Yani gevşek değil de şimdi bir şey diyeceğim. Neyse, terbiyemi bozmuyorum kardeş. Söyle.
İstersen de kardeş de burada birbirimize kapışak ha.
Bak kardeş, kaşınıyorsun, kaşımayayım.
Kardeşim sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
Kimim?
Orospu çocuğu.
Tanıdılar, kaçın.
Kaçın.
Ali bu büyük ihtimalle sana dedi cidden ama.
Ali büyük ihtimal sanaydı.
Harbi Ali.
Seni daha tanımıyorum. Böbreğimi çalacaksın, ne yapacaksın ne bileyim. Niye geleyim ya?
Evlenmeden olmaz diyorsun.
Yok, evlilikle alakası yok, sadece tanımıyorum dedim.
Tanışırız.
Yani bu kadar basitsen daha ilk saniyelerden tanışırız falan. Ben kabul etmiyorum şu an.
Ya öyle mi?
Hayır, kabul ediyorum. Gelirim, nerede yaşıyorsun?
<laughs> Ne kadar zor bir oldu şu kullandığım programdan belli oluyor tatlım. Dikkat et kendine.
Yellow and look like SpongeBob, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Scuba nose up in your hoe, dick in the sandy cheek, she touch her toe.
Oğlum senin yerine ben utandım lan.
Eating like the Tower of Pizza, eating my Krusty Krab pizza, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt.
Aşkım ses kartı var orada, dur.
Yok ver pası.
Hadi oynayak mı?
Veriyorum. Ver.
Ne yaptın gerizekalı? Ürktüm amına koyayım.
Orospu çocuğu.
Ne salak adamsın lan.
3, 2, 1.
Ne yaptın gerizekalı? <laughs> Ne yaptın lan hayvan herif?
Ama bir dakika. Topu aldın mı? Topu aldın mı topu?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın oğlum?
Topu aldın mı?
Aa! Şirok.
Topun geri sekişini gördüm kameradan.
Kola şekersiz. Ne yapacağım şimdi? Dur chatten bir parmak alayım. Buğra Çalışkan 3 TL göndermiş. Merhaba abi. İyi yayınlar. Çok iyi bir yayıncısın. Her zaman seni izliyorum. Büyüyünce senin gibi orospu çocuğu olacağım.
Ayıp.
Görüyorlar. Uzun uzun görüyorlar.
Baba bu bak. Bu kod. Ne oluyor lan? Ne oldu?
Televizyon açıldı.
Kendi kendine. Ucubelerim var evde lan. <laughs> Bak hele. Bu Kod.
Şeyden ya.
Aha. Patladı mı lan?